Faiz indirimi konusunda işte son 2 ayda olur mu acaba? 2024 son çeyrekte bu gerçekleşir mi gibi konular konuşulmaya başlandı. Yönetim tarafında henüz dile getirilmedi. Benim beklentim ve temennim diyeyim henüz faiz indiriminin konu olmaması yönünde olur. Çünkü henüz ya somut bir şekilde ne verilerde ne de gözlemsel olarak sıkı para politikasının etkilerini henüz gözlemleyemedik.
Hı hı.
Yani hem tüketim tarafında yeni yeni görmeye başlıyoruz. İşte paranın akışı gibi konularda veya işte enflasyondan dolayı tüketime yönelme gibi konularda. Orada seçimin de geciktirici etkisi vardı. Hani işte kur gibi beklentileri stabilleşince tüketicilerin. Şimdi yavaş yavaş orada tüketim kısılmaya başlandı. İkinci yarıda biraz daha boğulacak gibi de hissediyorum ben ekonomiyi. Yani hem faiz anlamında hem de vergi anlamında yüklemeler geliyor.
Hı hı.
Mehmet Şimşek çalışmalara başladı belli ki. Yani orada ümit ediyorum ki biraz daha yapısal bir çalışma olur. Şimdi bu vergi artırma konusunda da yani verimli sonuçlar elde edilebilir ama şu an itibariyle biraz hala tüketim üzerinden gidiliyor gibi geliyor bana. Özellikle işte bu şey biraz normal açıkçası. Hani yurt dışına çıkmayı biraz teşvik etmeme durumu normal. Çünkü TL'nin değerli olmasının sonucu cari açık gibi oluyor. Yani TL değerli, döviz bazlı şeyler ucuz kalıyor biraz. Öyle olunca yurt dışına tatil yapmak, yurt dışından ürün ithal etmek gibi tüketim tercihleri biraz daha cazibesini artırmış oluyor. Tabii ki hükümet de bunu engellemek isteyecek. Tamam, kuru stabil tutuyoruz, faiz yükseltiyoruz ama bir taraftan da cari açığın artmamasını isteyeceklerdir. O olabilir, biraz anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum o anlamda ama yani işte bu verginin dolaylı değil doğrudan hale gelmesi gibi konularda biraz daha yapısal çalışmaların ürününü görmek isteriz açıkçası bu tarafta ve belli ki tasarruf paketi de açıklandı tamam ama gelir tarafından daha çok orada kamu bütçesi dengelenmeye çalışılacak gibi. Yani ben erken olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi enflasyona düşüş emaresi almadan faiz indirmenin erken olacağını ve ekonomi yönetiminde bu yönde gideceğini düşünüyorum. Yani Erdoğan tarafından da bir açıklama gelmişti. Ara sıra işte o taraftan da hani teyit geliyor. Politikaların yolunda rayında gittiğiyle ilgili olarak. Faiz konusunda adım atacağız dedi ama bence orada bir değişiklik olacağını kastetmedi. İşte enflasyondaki düşüşün sonuçlarını da yılın sonuna doğru alacağız gibi bir söylemi olmuştu. Bizim de temennimiz o yönde çünkü bizim hikayemizi bu taraf oluşturuyor. Evet, faiz inmesi söz konusu olursa Yani tabii ki piyasaya yaraması, varlık fiyatlarını yukarı çekmesi gibi bir etkisi olur ama bugüne kadar gelmiş olan yabancının beklentisinin de gerçekleşmemesi gibi bir sonuca sebep olur ve bizim borsadaki hikayeyi baştan yazmamız anlamına gelir. Böyle bir durum gerçekleşme ihtimali olursa yeniden tabii ki değerlendiriyor oluruz ama ben pek muhtemel görmüyorum. Çünkü bugüne kadar biraz bedelleri ödendi yüksek faizin. Sonucunun da alınması lazım. Yani bir en azından yarım yıl veya belki biraz daha fazla o sıkı para politikasını devam ettirip aynı zamanda sıkı mali politikayı devam ettirip işte not artırımlarını alıp işte gri listeden çıkıp biraz gerçi siyasi oluyor bu konular ama oradaki sermaye akışını serbestleştirip asimetrik uygulamalardan kurtulduktan sonra bizim faiz indirimi gibi konuları konuşmamız gerekiyor. Bir de işte KKM devam ediyor. Şimdi cazibesini yitirdi diye konuşuyoruz ama hala dolarize bir grup var orada ve bunun nasıl çözüleceği hala merak edilen bir taraf açıkçası. İlk başlarda çok hızlı çözülüyordu. Şimdi orada belli ki bir taşlaşmış bir kesim var. Onlar KKM'den çıkmıyorlar. O tarafı da bir şekilde kaldırmak ve sıfırlamak gerekiyor bir noktada ve bunu düşük faizle, zayıf TL ile gerçekleştirmek pek mümkün olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden henüz erken. Ayrıca tabii ki ECB tarafında indirim geldi ama majör merkez bankalarından da sonra faiz indirmek gerekli. Bizim en çok iştahla beklediğimiz taraf da şuydu ki bizde faiz yüksekken yurt dışında faiz insin ki orada risksiz getirinin cazibesi düşsün. Hem bizim tahvillere, TL'ye olan ilgi daha da ciddi artsın, hem asıl bizim sermaye piyasalarına olan yabancı ilgisi daha da kuvvetli bir şekilde gelebilsin. Evet, şu an hala yabancı bizim sermaye piyasalarını yönlendiriyor. Ancak bizim aslında bütün tarihsel olarak düşündüğümüz zaman eski zirvelere yaklaşabilmemiz hem yani ekonomik normalleşmelere bağlı hem de bu dediğim somut filtrelerin ortadan kalkmasına bağlı yabancının ciddi anlamda pozisyonunu, sermaye akışını artırabilmesi için bizim piyasada diye bu tarafı özetleyeyim. Vergi demiştik. Yani bir ekonomi tarafında, reel ekonomi tarafında vergi tarafı var. Bir de bizim piyasa borsa ile alakalı vergi tarafı var. Orada da yani kademe kademe bilgi geldi. Parça parça bilgi sunuldu. Doğrudan iletişim kurulmadı ve sonra en sonunda da gelen feedbackler, geri bildirimler doğrultusunda bunu erteledik açıklaması gelince gelmeden hatta bir iki gün öncesinde toparlanma başladı bizim piyasada. Öncesinde de bu dedikodular biraz düşürmüştü. Yani şimdi spekülatif yorum yapmak istemiyorum ama işte bizi zirveden aşağıya indiren taraf biraz orası oldu. Şimdi tekrardan toparlanıyoruz ve yabancı alımları da bu süreçte devam ediyor açıkçası. Orada da zaten daha önce dile getirmiştik. Yani işlem üzerinden vergi almak bizim kamu bütçesine ciddi anlamda fayda sağlayacak bir şey olmayacak. Piyasayı bozacak. Gelir vergisi üzerinden vergi alınabilir ama orada da enflasyon tarafı çok yüksek olduğu için reel getiriyi ölçmek çok kolay olmayacak, adil olmayacaktır diye yorumlarımızı yapıyorduk.